Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncularımız olan Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'den yepyeni muhteşem fotoları bir araya toplayıp sizler için sunuyorum. Umarım sizler de topladığım kareleri sona kadar izliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güle güle arkadaşlar.